Çok iyi sound yapmış etrafa Allah. Ne oldu amca, kaldık mı ya?
Ne oldu amca, kaldık mı? Sana da iyi günler, sana da merhaba evladım.
Ne oluyor amcacığım, anlamadım ki ben ne olduğunu.
Yavrum, şurada bir toplu taşıma aracına binmişiz, insan bir selam verir. Merhabalar amcacığım, nasılsınız der. Hani biz komşuyduk? Hani sen benim kulüme muhtaçtın? Hani ev almazdın da beni alırdın?
Amca sen bu apartmanda mı oturuyorsun?
Hey hey! Ben bu apartmanın mal sahibiyim, mal!
İkinci mal bana mıydı?
Yavrum, evladım, kaç defadır asansöre biniyoruz. Her seferinde seninle göz göze gelmeye, bir muhabbet etmeye çalışıyorum. Her defasında kafanı çeviriyorsun. Geçen sefer ilk defa tam başarıyorum dedim. Kafanı geldim bacaklarının arasına soktun. Onu nasıl yaptın?
Ya gencim, esnek olmak da mı suç, Allah Allah ya? Zaten okuldan ölü gibi geliyorum amca, bir de asansörde muhabbete mi gireyim herkesle?
Ölü gibi geliyorsun ama evde zombi gibi diriliyorsun. Kızlar mızlar duyuyorum ben.
Ne kızlar mızlar duyuyorsun, saçmalama amca ya.
Bırak duyuyorum, fingir fingir yukarıda. Geliyorum kapıyı çalıyorum. Açmayın dedeler.
Amcacım ben inşaat mühendisliği okuyorum. Zaten bölümde iki tane kız var. Onlar da biri İlhan Mansız, biri Serhat Akın ya. Ders çalıştırmaya geliyorlar bana. Bir şey olduğu yok, gözünü seveyim ya.
Hadi diyelim akşamları yorgunsun. Ya sabahları? Görüyorum seni, ben asansöre bineceğim diye gidiyorsun trabzanlardan kaya kaya iniyorsun.
E, gencim, enerjiyim. Seviyorum ben Trabzon'dan kaymayı. Gencim amcacım ben. Bize her yer Trabzon.
Ne dedin? Bak amcacım dedin. Amca nedir? Baba yarısıdır. Baba nedir? Amca iki katıdır. Yenge nedir? Teyze üçte ikisidir. Bunlar toplumumuzu ayakta tutan matematiksel değerlerdir.
Ya amca abuk subuk hikayeler anlatıyorsun. Kaldık asansörde. Kimse yok mu? Yetişin komşular.
Heh, şimdi komşular. Bir tane komşuyu tanısaydın sen de numarası olurdu, arardın, kurtulurduk. Misal benim numaram sende olsa arasaydın kurtulamazdık çünkü beraber kaldık.
Amca gözünü seveyim bir şey yap. Niye hikaye anlatıyorsun bana ya? Hadi bir şey yapalım, çıkalım şuradan.
Bak evladım, komşuluk deyip geçme, komşuluk çok önemli bir şey. Misal bir yemek yaparsın, gidersin komşuna kokmuştur diye tabakla verirsin. Komşun ne yapar? O tabağı boş vermez. Gider o da bir şey koyar, öyle verir. Ben bir komşumla on iki yıl tabak alıp verdim böyle. Adam da zengin, istiridye koyuyor, ıstakoz koyuyor. İki kere kredi çektim o tabağı boş göndermemek için. İflas ettim ama komşuluk vazifemi yerine getirdim.
Ya amca güzel anlatıyorsun da yani artık devir değişti. Komşuluk momşuluk kimsenin birbirine güveni kalmadı ya. Bak bundan bir önce oturduğum apartmanda asansörde biriyle denk geldim. Selamlaştım. Adam dedi ki ben senin karşı komşunum. Eşim gelene kadar evinde oturabilir miyim dedi. İyi abi gel otur dedim. Tuvalete gittim geldim herif benim plazmayı sökmüş. Ne yapıyorsun abi dedim. Dedi ki bizde plazma kalmamış. Annem varsa fazla plazma istedi dedi. Adamı akşama kadar dövdüm amca. Elektrik süpürgesinin hortumuyla dövdüm ya. Böyle diye böyle etlerini çektirdim morarttım ya. Bana komşuluktan bahsetme. Ben o gün bugün küstüm komşuluğa amca.
Yavrum bir tane adama kızıp komşuluğa küsülür mü? Apartmandaki komşuluk adeta bir takım gibidir. Apartmanın önünde oynayan çocuklara bağıran teyze apartmanın defansıdır. Apartmanı gürültüden korur. Yönetici on numaradır. Takımın beynidir. Aşure dağıtan teyze takımın forvetidir. Bütün apartmanı doyurur. Bak evladım, beni iyi dinle. Sen de artık bu takıma girmelisin. Sen de bu takımın bir parçasısın. Şimdilik yedek parçasından oyuna gireceksin.
Tamam. Tamam haklısın. Tamam kaynatacağım. Bütün apartmanla söz kaynatacağım. Nereden hangi numaradan başlayayım?
Üç ve dört numaradan başla.
Ya üç ve dört numarayı ben sevmiyorum. Çok sıkıcılar. Dümdüz komşu onlar ya.
İşte düz komşular diyorsun. Takımdan ayrı düz komşulara başlayacaksın. Basitinden başla.
Tamam iyi peki tamam.
Tamam, kabul ediyorsun yani.
Tamam evet kaynatacağım herkesle.
Aferin benim yavruma. Aferin, o zaman asansörü çalıştı.
Sen mi durdurdun asansörü?
Tabii ya, ben durdurdum.
Niye durdurdun ya?
Sana ders vermek için. Ya buraya bakayım. Gel bir sarılayım sana. Aferin benim akıllı oğlum. Aferin benim akıllı oğlum. Çocuk kopya çekiyor. Sınavlarda da böylesin. Heh, benim kata geldik. Hadi görüşürüz.
Git hadi asansörden. Manyak. Dilimi ne ya? Şarkı durdu. Şarkı niye durdu? Tele telefon yok. Te- telefon yok. Telefonu komşular yetişin, telefonum çalındı.